Yani burada en önemli şey ayağımızı yorganımıza göre uzatmak. Eğer kazanmadığımız bir parayı harcıyorsak, hak etmediğimiz değil mi? Herkes her şeyi hak eder ama hani paramız yokken gidip de işte lüks harcama yapıyorsak, hani bunlardan kaçınmak lazım. Bunları yaptığımız sürece, o kontrolü kendimize koyamadığımız sürece bu şöyle bir şey. Hani binanın tepesinden atladım, nasıl kurtulurum? Yani aşağıda bir mucize olması lazım. Hani <laughs> kurtulmanız için büyük bir ihtimalle yere çakılırsınız. O binanın üstüne çıkıp kendimizi atmıyor olmamız lazım. Yani hakikaten bu önceden alınması gereken bir tedbir. İleriyi biraz belki görmek, iş nereye gidiyor? Ülkemizde mesela çok var krediyle kredi kapatma. Yani banka kredi, bir kredi gidiyor başka bir bankadan kredi alıp kapatıyor. İşte kredi kartı borcunu alıyor, gidiyor başka bir bankadan çekip minimum ödemesini ödüyor. Yani 3 ay, 5 ay, hani 6 ay idare edersiniz böyle. Ama bu iş nereye gidiyor? Ben nerede yanlış yapıyorum? Nerede harcamamam gereken paraları harcıyorum? Veya minimum hani harcamam gereken şeyleri harcarken de bu eğer ki hani açığı veriyorsam o zaman yani gelir tarafına ne yapabilirim ona bakmak lazım. Ya tedbiri baştan aldığımız sürece kurtuluş var ama tedbiri tamamen bırakıp günü yaşayıp yarın Allah kerim dersek o zaman yarın geldiği zaman maalesef o hani sorunun çözümü artık çözülemeyecek noktalara gelebilir.
Yani ben aslında kredibilitemi çok ciddi bir yara aldırmış, kendi kolumu kesmiş oluyorum. Yarın öbür gün gerçekten ihtiyacım olan bir yatırım için veya farklı konular için veya işimi daha da büyütmek için hem ticari tarafta hem bireysel tarafta ihtiyacım olan kaynağı edinebileceğim tüm kaynakları tüketmiş ve kesmiş oluyorum. Ve ben bunu yaşadıktan sonra da tamam artık ben kendimi disiplin içerisine aldım ve bundan sonra hayatımı çok düzenli bir şekilde yaşayacağım dediğimde finans dünyası beni ne zaman tekrardan kabul edecek? Ne zaman tekrardan bir kredi kartım, ne zaman tekrardan bir ilave ihtiyacım olursa kredi alabileceğim?
Şimdi bir kere şöyle söyleyelim. Eğer ki kredibilitede işte iki taksit gecikmeye geçirmeden vesaireden kredi notunuzu belli bir puan üzerine çıkartamıyorsunuz ama çok da böyle diplere düşürmüyorsanız her zaman finans dünyasından kredi çekmeniz mümkün olabilir. Ama diyelim ki işte iyice iş problem oldu. Bankalar üzerinize haciz gönderdiler, işte davalık oldunuz vesaire falan. Ben hani halkımızın kara liste dediği yere girdiniz bir kere. İşte oradan tabii ki çıkmak mümkün. Ama oradan çıkmak için az önce bahsettiğim gibi size inanacak bir finansal kurum bulmanız lazım. Yani hakikaten bu kişi tamam geçmişte problem yaşadığı şu şu sebeplerle ama yeni bir işe girdi.
Bütün borçları bir şekilde işte kapandı veya ödeme planına bağlandı, ödüyor. İşte şu kadar da bir limit kullanmasında bir sıkıntı yok diye karşı tarafı ikna ettiğimiz noktada o krediyi çekebilirsiniz. Ama şunu beklememek lazım. Ya ben hani bütün borçlarımı kapattım, haciz falan her şey oldu. Sonra mahkeme geldi, bütün borçlarımı kapattım. Hadi bakalım artık işte yeni doğmuş bebek gibi sütten çıkmış ak kaşık olmuyor maalesef. Çünkü o geçmişte yaşadığınız problem ileride de aynı problemi yaşama riskinizi her zaman barındırdığı için tabii finans kurumları da artık size bir nevi biraz daha temkinli yaklaşıyorlar. Ama dediğim gibi bu hiçbir zaman kredi çekemeyeceksiniz anlamına gelmez. Durumu düzelttikten sonra özellikle de eğer sabit bir gelire geçip maaşınız da bankaya yatıyorsa bence çok şanslısınız. Bankalar bu durumda çok daha rahat bir şekilde size düşük limitlerle başlatarak yeni bir kredibilite oluştururlar.
O küçük limitlerle de çok düzenli şekilde hayatımızı devam ettirip o şeyi, güveni tekrardan inşa etmek gerekiyor galiba, değil mi?
Veya tabii, aynen öyle.